Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Toshiba klima filtre temizleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Toshiba klima hava filtreleri genellikle iklimlendirme cihazlarının ön paneline konumlandırılıyor. Ön paneldeki yuvaya yerleştirilen bu filtreler panelin altındaki tutma alanından yardım alınarak aşağı doğru çekilebiliyor. Böylece hava filtresini dışarı çıkarabilirsiniz. Elektrikli süpürge, bez gibi temizlik ekipmanları ile de filtrenizi rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Bu sayede Toshiba klima temizliği işlemlerinin en pratikte çok kullanılan uygulamadan birisini siz de kendi başınıza gerçekleştirebilir. Onun dışında genel e, klima bakımı temizliği için e, tabi yetkili servislerden, uzmanlardan da yardım alabilirsiniz ama e, kısaca filtre temizleme işlemi ekranda bahsedildiği şekilde olmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.